Herkese selam gençler. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayız. Çok farklı, sınav harici bir konu olacak. Şöyle ki kardeşimle konuştum. Kendisi bana sürekli ya da işte ben hayatımda sürekli böyle saçma sapan sorularla karşılaştığımı fark ettim. Dedim ki bunlara tepkilerimi, bunlarla ilgili yorumlarımı falan bir video yapsak çok komik olmaz mı dedim. O da olumlu karşıladı, olumlu baktı. Dolayısıyla böyle bir içerik hazırlamak istedik. Yani saçma sapan sorular olacak. Bu sorulara tepkilerim ve düşüncelerim, yani her zaman için bir rasyonel bir açıklaması, bir mantık açıklaması, çözümü falan değil de yani o konuda ne düşündüğümü, biliyorsam cevabını, bilmiyorsam da işte fikirlerimi paylaşacağım sizlerle. Hem tepki olacak, eğlenceli bir video olacak diye düşünüyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, şimdi hemen ilk soruyla başlayalım isterseniz. Neden hasta olunca herkesin sesi birbirine benziyor? Evet, güzel bir soru. Tebrik ediyorum. Şu yüzden arkadaşlar, vücudumuzda sinüsler var. Hatta bazen sinüzit oluyoruz. Başımız ağrıyor, biliyorsunuzdur, belki duymuşsunuzdur. Bu sinüsler sesimizin çıkarken rezonansını sağlıyor. Yani kafamızın içinde boşluklar var. Bu sinüslerin çeşitli görevlerinden bir tanesi sesin tonunu ayarlamak. Yani buradaki başka görevleri de var. İşte mesela kafanın ağırlığını azaltmak gibi ya da nefes aldığımızda burnumuzdan o deliklerden, burnumuzun içinde delikler var. Bu deliklerden sinüslere hava doluyor ve içeride bir sirkülasyon oluyor bu hava. Dolayısıyla bu hava ısınıp ciğerlerimize öyle gidiyor. Yani hem havayı ısıtıyor hem sesimizi değiştiriyor, sesimizi güzelleştiriyor. Grip olduğumuzda, hasta olduğumuzda buralar tabii ki tıkanıyor. Burnumuz akıyor ve burnumuz tıkanıyor. Burnumuz tıkanınca da sesimiz çıkarken bu rezonansı alamıyoruz. Dolayısıyla sesimiz, herkesin sesi daha çok birbirine benziyor. Telefonda konuşurken bile "Aa, ne oldu kanki, hasta mısın? Sesin bir garip geliyor" diyebiliyoruz. Bu bununla alakalı bir şey. Güzel bir soru. Bildiğim yerden gelince de tatlı oldu açıkçası. Güzel bir soruyla başladık. Hemen ikinci soruya başlayalım isterseniz. Neden bebeklerin hepsinin tipi biraz birbirine benziyor? <laughs> Şöyle bir şey var. Bebeklerin tipiyle alakalı, yani mesela parmak iziyle falan alakalı oluşumlarda içinde bulunduğu sıvının dalgalanmalarıyla falan oluştuğu söyleniyor. Bu yüzden herkesin parmak izi falan birbirinden farklıdır ya da herkesin yüzü bu yüzden birbirinden farklıdır deniyor. Ama tabii ki bu tip şeylere multifaktöriyel deniyor. Yani hem genetik oluyor hem sonradan anne karnındaki, anne karnından sonraki şeyler, mesela genetik olarak birbirinin aynısı olan ikizlerde bile belli farklılıklar olabiliyor. Yani yüzümüzün çoğu genetik olsa da, tipimizin çoğu genetik olsa da bir kısmı bence, bir kısmı da dışarıdan çevresel etkenlerle belirleniyor. Bebeklerin hepsi birbirine benziyor. Balıkların hepsi de birbirine benziyor. Belki suyun içinde <laughs> durdukları için olabilir yani. Bilmiyorum, çok daha bir üzerinde düşünmedim yani. Şu anda böyle bir soruyla karşılaşınca çok da cevap veremedim. Bir sonraki soruya geçelim bence. Bununla ilgili daha fazla söyleyeceğim bir şey yok yani. Üçüncü soruya geçiyorum. Siyah bir renk midir diye bir soru var.
Bu arada siz de bu tip böyle kafanıza takılan, aklınıza gelen güzel sorular varsa Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Açıklamalar kısmında Instagram adresim var. Videonun altına da koyacağım yine. Sınav hekimi 2i ile yazarsanız beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla takipçim yok. Çok fazla kullanmıyorum ama oradan DM'den yazarsanız sorularınızı paylaşmaya çalışırım. Siyah bir renk midir? Yani renktir bence. Sonuçta siyah da bir renk. Mesela benim için renk demek dışarıda bir şey görünce bu bir rengi varsa bu hani niye böyle bir soru geldiğini anlayabiliyorum. Çünkü ekranlarda diğer şeyler ışıklarla gösteriliyor ve gerçek siyah diye bir ekranlardaki bir şey var. Mesela nasıl anlatayım bunu? Hiçbir renk olmayınca gerçek siyah oluşuyor ya normalde telefonlarda, ekranlarda. Bu yüzden siyah bir renk midir diye. Ya da mesela Photoshop yapıyoruz. İşte kırmızıyı, yeşili, maviyi, red, green, blue bunları birleştirip beyaz elde ediyoruz ve bunları azaltıp sıfır yapınca da siyah oluyor. Ama bence doğaya bakmak lazım. Yani doğada siyah rengi bir şekilde bulabiliyoruz. Yani siyahı görebiliyorsak bence bu bir renktir. Böyle düşünüyorum. Ve bir sonraki soruya geçelim. Yeri kazıyım da oradan çıkan garip suyla enerji elde edeyim diyen kimdir diye bir soru geldi. Yeri kazıp oradan çıkan suyla enerji elde etmek derken... Ha, petrolden bahsediyormuşuz burada. Şu anda reji söyledi kulağıma. <laughs> Kamera arkasında kardeşim var, o söyledi. Petrolden bahsediyormuş. Yani bence kimse yeri kazıyım da oradan çıkan sıvıyla, su değil bu arada bu, sıvıyla enerji elde edeyim dememiştir. Bakılmıştır ki böyle bir şey yandığında çok uzun süre yanıyor. Demek ki bunu kullanabilirim diye düşünülmüştür. Yani mesela kömür falan da sonuçta böyle bir enerji kaynağı. Yandığında bir şekilde yakıyorsun değil mi? Bir şeyleri yakıyorsun. Odunları mesela ilk başta odunla başlamıştır herhalde. Daha kalın odunlar, daha ince odunlar. Ha, bu ağacın odunu bu ağaca göre daha çok yanıyor, daha çok enerji veriyor. Sobada eski, yani yakın tarihte sobada kullanıyorduk. İşte kömür, petrol de benzer şekilde araştırılırken bulunmuştur. Yani önceden beri petrolün olduğu biliniyordur. Daha sonrasında arabalarda bunları kullanalım, bu şekilde gidelim denmiştir. Zaten trenler falan eskiden buhar enerjisiyle çalışıyordu. Daha sonrasında içten yanmalı arabaların motorları elde edildi sonuçta. Bence bu durumda böyle gayet güzel bir cevap verdiğimi düşünüyorum yani. Neden papa kelimesi tüm dillerde birbirine benziyor? Baba demek istiyor galiba yani papa, baba, peder anlamına gelen. Yani birçok kelime var bence böyle. Ailede özellikle mesela birader de benziyor, brother falan gibisinden. Dillerin arasında etkileşim çok fazla olabiliyor. Bu da hani özellikle herkesin çok kullandığı kelimelerde bu şekilde benzerlikler var bence. Ben çok da bu konuya hakim değilim açıkçası ama düşündüğüm zaman bazı kelimelerin evrensel olduğunu anlayabiliyorum. Ama niye evrensel olduğu konusunda hiçbir fikrim yok yani. Bir sonraki soruyu okuyorum hemen. Neden renkli sabun beyaz köpük çıkarır?
Ne bileyim. Çünkü köpük beyaz renkli de o yüzden. Yani köpük sabunun bir parçası değil ki. Köpük sabunu parçalayıp da köpük oluşmuyor ki. O köpüğü elimize sürtünce orada köpük başka bir şey. Sabunun bir parçası olarak görmek doğru değil bence. Bilemiyorum da yani. Bence şu. Sabun elimize sürtünce orada köpük oluşuyor. Ama sabunun bir parçası değil ki köpük. Zaten köpük baloncuktu mesela. Ama sabun baloncuklu değil.
Şimdi sabunu kullanınca sabun köpükle beraber bitiyor. O zaman sabunun renkli kısmı nereye gidiyor?
Sabunun renkli kısmı elimizle beraber, suyla beraber eriyor. Yani köpürtürken eriyor. Ama köpük sabundan mı oluşuyor? Yani köpükleri birleştirsek sabun mu oluşacak? Hayır. Bence başka şeyler bunlar yani. Köpük nedir bilmiyorum da. Sabun azaldığı için köpük oluşmuyor yani. Köpük oluşturmak için sabun azalıyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Neyse bir sonraki soruya geçebiliriz bence. Neden su saydamken deniz beyaz? Bir kere bu sorunun kendisi yanlış. Bir kere deniz mavidir. Ve su saydamken <laughs> çok saçma ya denizin beyaz olması. Yani deniz mavidir ve mavi olmasının sebebi gökyüzünün mavi olmasıdır. Gökyüzü mavi olduğu için suya yansır diye okumuştum. Ama şu an videoda düşünüyorken diyorum ki bazen gökyüzü gri oluyor mesela. Yani bulutluyken falan. Deniz yine mavi mi oluyor bilmiyorum. Ankara'da yaşadığımız için su gördüğümüz yok. Deniz gördüğümüz yok. Burada yani belki deniz kenarında yaşasaydık bilirdim ama şu anda bir şey söyleyemeyeceğim bu konuda. Ama hatırladığım kadarıyla bir yerde okumuşum demek ki, çok da şey bilmiyorum ama su saydamken denizin mavi olmasının sebebi gökyüzü, gökyüzünün renginden dolayı. Gökyüzünün mavi olmasının sebebi de o katmanlardaki ışığı kıran ne bileyim stratosfer, osmosfer, bilmem ne fesfer falan var ya, o sfer sfer olan şeyler. Bu arada sfer küre demek Latince. O işte bilmem ne sferler ondan kaynaklı. Coğrafyada görüyorsunuzdur, mezosfer falan var ya yukarılarda. Onların bir tanesinin ya da birkaçının bilemiyorum artık ışığı kırmasıyla aldığı renk gökyüzü mavi ve gökyüzünden dolayı denizlerde mavi diye biliyorum. Yani çok da büyük riskler alıyorum aslında bu videoda. Çok büyük cahillikler de ortaya çıkabilir yani. Belli olabilir. İnşallah büyük bir fiyasko olmamıştır. Lütfen bu yeni içeriği beğendiyseniz beğene basın. Beğenmediyseniz de dislike'a basabilirsiniz yani. Benim için sorun değil. Sadece fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.